How, how you like that? You gon' like
Modların boyunu bilmiyorum. Arda'ya da sormadım. Arda boyun kaç lan?
Abi benim bir yetmiş altı.
bir yetmiş altı. Allah çok versin Arda. Ne yapacaksın daha? bir seksen ol, düz hesap yeter. dört santim daha gelir senin.
Gelir abi, belki update gelir bir.
Patch geldiği zaman güncellemeyle yaz yaması hafif bir sporla sana üç ay. Anladın? Talha'ya bak, bir tane böyle bir kız çıksın desin Talha bir seksen beş ol. Ertesi gün bir seksen beş.
Yine mi geldi?
Alalım ama
Ya biliyordum geleceğini.
erken de alsak kazanırdık. Bence. Hapşuracak gibiyim.
E kanka. Şimdi bu Samira'yı kim durduracak?
Hocam bu Samira oldu. Hayırlı olsun diyelim Samira'ya. Her şey...
Artık bu arada Master, Master'a falan çık geldik yani el olarak.
Valla.
Neredeyse. Abi Diamond iki elli sekiz L P'ler var.
Hocam ben kastım ya. Kötü bir haber var size. Ben mi vereyim bu haberi, ne yapayım bilmiyorum da. Yengerler.
Kanka. Vallahi akıllım.
Efe? Arda!
Skill'lerim dönmüyor.
<laughs>
Ağzım skill'lerim dönmüyor.
Abi şu Q Kane'e de dönse tık tık tik taka.
Neyse M F kill gitmedi.
İyi. İyi. Ya zafer girmemişim. Zafer girsem zaten
Abi bir spellimiz olsa şurada bu arada bitirmiştik oyunu.
hepsini kestiydik. Triple kill.
Ama o bir tık troll be kanka. Ölmedi mi? Tüh.
Hayır ama. Knight aldım lan Word.
Beni bıraktım. Yasuo geldi çünkü.
Oynayın onunla. Hadi öldün abi. Lan nereye kaydı karakterim?
Abi zor. Sen de öldün. Yoksa ne ölmesi?
Bir tane aldım da.
Ya abi bizimkiler <laughs> haritanın diğer tarafında kazanıyorlar.
İyi abi iyi, götürsünler onlar ya. Onlar oradan götürsünler. Bu Kane bota gelecek sürekli. Başka bir şey atmıştır yani.
Abi versinler gidelim direkt.
Hala oldu hocam, siz çıkın artık oyun. O adam durmaz. Benden duymuş olmayın da.
Adamlar da güçlü de yani her türlü öndeyiz.
Koy ultiyi ya şunlara.
Gelemiyorum.
Bıraktım.
Ne olabilir? Tabii efendim.
Tabii efendim. Ben de mi kuleye mi öleyim?
Tabii efendim.
Evet.
Can Kule. Dilenme oğlum. Heh. Dilenme gaming.
M F. Gel aslanım.
Ne yapıyorsun evladım?
Adı ölmesen.
Yo.
Çok iyi be.
Nami beni kesiyordu ya. Ignite falan attı.
Ama Nami çok güçlü karakter bu arada.
Can çalmam var ya, ben şey yapayım, tanklayayım. Bot farm sonra base. Tabii efendim.
Burada bir shutdown'suz geldi önümüze.
Çık evladım dışarıya. Tamam, onu tutacağınız diye geliyorum ben ona.
Yasuo kapatıyor.
Juskay çok teşekkürler. yedinci ayın kutlu olsun.
Dive gelir mi?
Gelir. Gelmez. Gelmez kardeşim. Abone iki hafta oldu. Nasıl o zaman son iki aya geçtin ya? Çok teşekkür ederim. He, yeni yeniledin. Anladım anladım.
Yasuo. Ben Yasuo'dan beklediğim performansı alamadım henüz.
Ben de alamadım Arda'ya. Çok bak.
Bu gül ne kurak çöllere dayandı.
Bak gelip Q atıp kaçan karakter mi olur ya? Hadi oğlum.
Hasaki.
Yapmıyor şakasını ya.
Uslu kızlar Noxus'ta
Bir şakasını yapsa ben neler yapacağım da.
Garen bilerek mi ölüyor abi? Ne yapıyor bu adam?
Yani ben anlayamadım hala.
Gitti flash falan denedi.
Kızın içinde bir kraliçe yatar.
Hal geldi abi.
F P S yarıya indi abi orada.
Okey. Aa, aa, beyazlar yine yıkanmamış. Alalım.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim. E gidip Demacia'da öleyim bari.
Haydi gidelim ustam şimdi.
İyice değişik olsun değil mi?
Haydi mevzuya gidelim. Hocam. Baron'u boş ver. Baron mu? Tamam, boş vermeyin.
Bottalar abi.
Alalım.
Kaçırma! Rahatın fazlası öldürür.
Aynen öyle. Karakterin replikleri güzelmiş lan. Vallahi hoşuma gitti. Niye sessiz oynuyormuşum ki ben? Çaldım. Baron'u çaldım.
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Haydi gidelim hocam. Gidelim bitirelim bu oyunu. En boş yeteneği şu.
Erdemim var, bir iki tane. Kusurum var. Hadi yine iyisin. Son gördüm, ben oldum.
Gel buraya.
Pentakill.
Gel buraya abicim.
Kendimi feda ettim Adro olmadı.
Hayır o kadar mı vermeyeceksin o pentayı kanka? Tamam verme ya. Vallahi verme, ne diyeyim ki?
Sevdiğin bana çok geç alırsın demişti.
Yok vermeyeceğim pentanı diyor adam.
Neyse Yasuo aldı mı? Aldı.
Yok.
İntikam alındı.
Ver L P'ni. Penta vermiyorsan L P'ni vereceksin. Penta versen de L P'ni vereceksin. Öyle. W'm açık hocam.
Solup gitme.
Aa.
W'sunu kapatmıyor galiba.
Yo ultisini yemişim. Ben Q'sunu yedim sandım.
W'su da iyi vurmuştur.
Böyle beş yüz vurdu. Hocam Malmortius denen eşya bittiyse onu tamamlayabilirim bu arada. Sıfır şaka. B B çok vuruyor çünkü.
Surrender da atmıyorlar.
Aa alamam ki bundan. Şey aldım. Kalkanyı aldım. Yanaşıyorum. Çok bir şey kalmadı.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla şöhretin tapusu kapılır.
Geldim. Tam savaşı başlatmamız lazım.
Ultim on saniye midden wave geliyor. Biz başlatacağız.
Yokluyorum. Red çıkacak. Onu alayım kanka ben. Bekleyeyim.
Kuleyi alalım direkt. Öldü.
Güzel ve çirkin.
Nasıl geri gidemedi?
İkisi de var.
Direkt tek attı.
Ona mı gülüyor bu adam da? Hayır on sıfır oynuyor lan.
Çok güçlü.
Çizmelerime biraz kan bulaşsaydı. Bu renk
Baksana adam bana mısın demiyor. Vurmaya devam ediyor.
Var ya flash'ı hop F dur.
G G.
Vuralım bitirelim hocam. G G arkadaşlar.
People talking, let them hate. Brand new apartment.